Başkent 153, ben Ali. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Başkent 153 Çağrı Merkezimiz yeni dönemde yeni bir anlayışla vatandaşlarımıza hizmet vermeye devam ediyor. Vatandaşlarımızın artık telefonda sıra beklemediği, başvuruların çeşitli denetleme aşamalarından geçtiği bu yeni sistemde çağrı merkezi personelimizden memnuniyet oranı %97 seviyesine yükseldi. Herkesin apartmanlarında, sokaklarında, caddelerinde gördüğü eksiklikleri ya da taleplerini bizlere bildirmelerini, kent yönetiminde ortak akıl ve yönetişim ile yer almalarını rica ediyoruz. Çünkü biz sadece cevaplamak için değil, anlamak ve çözüm üretmek için çalışıyoruz.
Kaydınızı oluşturdum. Yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu var mıdır?